Bırakta ne oldu kanka? Onu da söyle de. Ha?
Bunlar biz yaptıramadık. Senden kalkmadık ki. Biz buradan buradan kalkıyorduk.
İyi ben de sıfırdaydım oğlum.
Ben birden öndeydim bak sor. Bu geçti beni ama.
Ha?
Nazmi.
Baktım sen önüme geçtin. Abi kaza yapacak.
Drak'ta da yiyorum seni oğlum. Drak'ta da. Boşuna konuşma.
Ya e, haftaya randevu veriyorum sana.
Drak'ta da geçtim seni. Ha? Hadi lan.
Biz bu pazar takılacağız, sen arabanı yaptın.
Abi araba görmüyor musun?
Yalan mı?
Pazar hadi.
Yanıyor, kokuyor bak.
Baksana duman geliyor lan yiyorsun.
Biraz soğut arabayı, soğut biraz.
Conta patlıyor conta.
Yoldan patladı.
Yok sen Johnson
Ne alakası var lan manyak?
Hararet doksan ikiden inmiyor.
Çek fan düğmesini. Fan düğmesini çek.
İnmez tabi oğlum. Biraz
Çek fan düğmesini yürü
Fan yok
basacaksın bak.
gel.
Buyurun usta.
ki fan yok.
Nasıl yok amına?
Abi arızalı zaten ben bile bile arızalı taktım. Zaten hazır motor iniyor amına koyayım. Daha hepsi yapılacak. <laughs> Ya.
Kanka bir daha kaldı.
Hadi gidelim biz.
Nazmi onu bunu bırak da
Git şöyle ben
Ama
yalan.
hep
yapıldıktan sonra bak ben seni ayırırım.
Köylü yalan ettin sen oğlum.
Şimdi şu, şu videoyu hemen fotoğraf makinesinden onu da YouTube'a koyuyorsun.
Bak bana gel yürüyeceğiz yol.
Tamam YouTube adam. Koyayım mı YouTube'u?
Na, na, N Z M seksen sekizde.
Abi ben orada arabanın...
Şey başa bununkini koy. Bununki neydi lan? U A altı yüz elli altı, altı yüz elli dört N Z M seksen sekiz.
Altı beş dört.
Sonra, sana bunu koy.
Vallahi ben orada fren yaptım geçtikten sonra söylüyorum.
Ben bilmem, biz gördüğümüzü yazarız abi.
Vallahi billahi. Gelin orada.
Hakim öyle. Ben duyduğumu söylerim.
Tamam abi yaz abi yaz.
Ama şunu söyleyeyim. Araba tam doldursun. Beni bırak seni bir ayırır.
Ben bilmem abi.
Evet, abi. Yapılacak mı şimdi gidiyor?
Ya ben, hadi sen git yap.
Kapak, kol, krank.
Kanka ama ama Ankara baksana.
Son iki yüz beş yedi üstünü.
Ya benimle kalkman için şöyle bir
Bak bak Ankara'dan Filiz Galata.
Bak gülüm.
on beş metre lastik yaparak kalkması lazım bu arabanın, tamam mı? Ben öyle, ben kalktım mı on beş metre lastik yap.
Bunlar var ya amına buçuk turbodan bahsediyor ha.
Şş, baksana.
Ne benim arabam on beş.
Benim
Ya nereye gidiyorsun? Dur az ya. Nereye gidiyorsun? Soğusun araban az.
Yapacaksın arabayı, bırak ya.
Hı.
Şu tekerlerle ben yirmi metre şey yaparım lan. Lastik yaparım.
ama kanka bırak traktör alıyorum ben.
Ama daha yapmadık ki. Ben orada sana on boy koydum.
Nerede?
Ya hani yan yönetmende.
Ya abi gör,
Sen
Ya iyi de
lan
sağ ne
iyi.
ne
Bak şimdi.
oldu lan?
saçma. Amına koyayım ben orada gördüğüm şeyleri.
Ya
Bak ben pazar günü gideceğiz senden.
valla motoru indirecekmiş şimdi ya.
Bak bak.
<laughs>
Pazar günü gideceğiz oraya.
Oğlum arabayı bulacağız.
Ya sen boş ver. İlk başta bir deneyeceğiz ondan sonra.
Adam, adam seni atmosferlikte yarıyor.
Geçerse yapacağız arabayı.
Turbo taktırıyorsun ya. Amına var mı böyle bir şey ya?
Bahsettiği araba sanki bir dört şahin amına koyayım.
Bir dört olsun oğlum, hayret bir şey ya.
iki bin bir yapıyor.
Sonra senin bahsettiğin araba da şahin, boru değil amına koyayım. Turbo. Turbo. Ama benimle kalkman için ben on beş metre lastik izi görmeden kalkmam.
Allah kerim. Bak on beş gün sonra bak diyorum. Ben bu arabayı dolduracağım bak şimdi on beş gün sonra görüşeceğiz o kadar.
Nazmi. Bak. Kanka şunu kabul et. Benim arabam Turbo Şahin avcısı yani. Bu gerçek değil mi?
Tamam geçtim seni ben benim, benim onlar
Tamam. Bu
Şey ya.
değil mi?
geçtim yani seni değil mi?
Sen
Geçtim.
Arıza marıza geçtim değil mi?
sen öyle öyle götünü atma öyle. Götünü atma, biz sikmeyiz öyle şahin mahin.
Yani ben şimdi seni geçtim mi geçmedim mi?
Geçtin evet.
Geçtim, bunu kabul ediyorsun.
Kaydediyorum. Kaydediyorum biliyorum. Ağzına tüküreyim seni değil mi?
Sen de sen söyle bir yalan yapma diye bak bize.
Gel, sen gel. Gel.
Nezleme geçti yalan söylüyorum.
Ulan var ya.
<laughs>